Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ağustos'un son gününden sesleniyorum sizlere. Yarın Eylül ayına geçeceğiz. Özelden ve YouTube üzerinden gelen yorum ve mesajlara bir video ile cevap vermek istedim. Özellikle 12. sınıfların en büyük korkusu yazı acaba iyi değerlendiremedim mi? İstediğim gibi geçmedi mi? DYK kursları ya da dershane hızlandırmalarında birkaç arkadaşının kendisinden daha iyi net yaptığını görüp panik olma hali. Arkadaşlar şu an sizden daha iyi durumda olan öğrenciler olabilir. Ancak sizin derdiniz kendi eksiklerinizi kapatmak olmalı. TYT'den eksiklerinizi 3-4 ay içerisinde kapatacaksınız. Bu esnada AYT çalışmalarınız da başlayacak. Lütfen bunu büyütmeyin. Kendinizi başkalarıyla çok fazla kıyaslamayın. Tabii ki bir kıyas yapabilirsiniz ama çok fazla kıyaslamayın. Konuları bitirmeye çalışıyorsunuz öncelikle. TYT'ye nasıl çalışmalıyız diyen arkadaşlar için kısaca şöyle bir bilgi verebilirim. Arkadaşlar 3, 4, 5 acil, sarmal, karakök, orijinal, 3D ve şu an adını unuttuğum birkaç yayından 2 veya 3 tanesini seçin ve bitirin. Olay bu. Aynı şekilde problemler kitabı olarak bir tane fasikül alın ve bunu da bitirin. Geometri içinde bir basit, bir orta ya da bir orta bir zor olmak üzere iki tane kaynağa başlayın. Geometriyi genelde bir kaynaktan götürüp de istediğinize ulaşabiliyorsunuz. O çok problem değil. Gidersiniz acil geometri alırsınız. Çözümleri şu an mevcutsa gayet iyi bir kitap. Kitap alırken bir başka tavsiyem. Lütfen çözümlerine bakın. Uygulamada çözen hocanın anlattıklarını ya da YouTube'da çözen hocanın anlattıklarını anlayabiliyor musunuz? Çünkü kitapta illaki yapamadığınız sorular olacak ve her soruyu gidip bir hocaya soramayacaksınız. İllaki video izleyeceksiniz. Size tavsiyem bu. Mezun grup için. Mezun grup yavaş yavaş çalışmaya başlamalı bence. Öncelikle yanlış söyledim. Arkadaşlar kaç saatte başlamalıyım? Şimdi nereden mezuna kaldığınıza bağlı. 200 bin 300 bin bandından mezuna kaldıysanız bence 4-5 saat yardırmalısınız şu an. Ha mesela bazı öğrencilerimiz var 20 binden 17 binden falan mezuna kalıyorlar. Onlar başlangıç olarak 3-4 saat belki 2 saat hani ısınıncaya kadar. 12. sınıflarda eğer kursları ve okulları şu an devam ediyorsa günlük 4 saat civarı çalışırlarsa evde bence çok faydalı olacaktır. Eylül ayında ritim tutturmak, bir şeyleri düzene sokmak, yoluna koymak arkadaşlar biraz zordur. Herkes bu süreçlerden geçiyor. Lütfen ilk başta pes etmeyin. Yani elenenlerden olmayın.
İşimize bakın. Konsantre olun arkadaşlar. Eylül ayında bizim yapmamız gereken şey bu. Deneme çözmeli miyiz? Konuları yavaş yavaş bitenler haftada bir iki tane deneme atabilirler. Ama ben kanalda biliyorsunuz deneme çözümlerine yeni basım denemeler çıktığı zaman, yani neredeyse Kasım, Aralık gibi denemelere başlıyorum. O zaman çözeceğim arkadaşlar yine. O zamana kadar tekli soru çözümleri yapacağım sizin isteğiniz üzerine. Başka neyi konuşabiliriz? Arkadaşlar bu sınava hazırlanmak ciddi bir iştir ve şu an itibariyle 9 ay civarında bir süremiz var. Gayet yeterli bir süre. Dediğim gibi etrafta TYT'yi bitirmiş çok iyi öğrenciler görebilirsiniz. Ya da bitirmese de size bitirdim diyecek rakiplerinizi görebilirsiniz. Lütfen kişisel sürecinize odaklanın arkadaşlar. Başka bir şeye odaklanmayın. Başka sorduklarınızdan hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar şu an. Dershaneye gidelim mi gitmeyelim mi mevzusu var. Bu çok arada kalan bir mevzu. Eğer evde öz disiplinini sağlayamıyorsa mezun arkadaşlar özellikle, o zaman bir dershaneye gidilebilir. Dershaneye gitmeyecek arkadaşlardan ricam bir deneme ofisi, deneme kulübü şeklinde kurumlara yazılın ki haftada bir deneme görün. İleride haftada 2'ye çıkar zaten o denemeler. Yani deneme çözün. Evde çözüyoruz hocam. Tamam, evde rahat ortamda oluyor arkadaşlar. Ne dersek diyelim rahat oluyor. Biraz daha kendinizi rahatsız hissettiğiniz ortamlarda denemeye girmenizi tavsiye ediyorum. Açığa geçelim mi? Arkadaşlar bu sene biz de yeni deneyimleyeceğiz. 3 tane arkadaşım öğrencilerimden açığa geçtiler. Bakalım süreci birlikte takip edeceğiz. Tabii ki şu an çok fazla zamanımız varmış gibi gözüküyor. Ancak bunun getirisi ve götürüsü nedir bilmiyorum. Mesela öz disiplinini kaybedebilirler evde. Okulda en azından belirli bir düzen var diyebilirsiniz. Okulda size birileri bir şey anlatacak diyebilirsiniz. Ya aslında bütün olaylar kişinin kendini tanımasıyla ilgili. O yüzden diyorum şimdi 4 saat, 5 saat, 6 saat ders çalışın ki kendi seviyenizi görün. Nasıl ders çalıştığınız, nasıl anladığınızı iyice hakim olun arkadaşlar. Mesela matematiğe belki de o kadar çok çalışmanız gerekmeyecektir. Yani mesela geçen sene en çok yapılan, ben sınavı biliyorsunuz çok zor olmayacağını iddia ediyordum. Ve çok zor olmadı. Deli gibi matematik çalıştık. Ya çoğu kişi çalıştığımız öğrenciler iyi netler yaptılar. Ama mesela yan dersler, Türkçe yanlışlarımız, fizik yanlışlarımız bizi bayağı geriye attı. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bir abiniz olarak. Genel olarak da arkadaşlar istediğiniz zaman kanalda videoların altına yorum yazabilirsiniz. Ben zaten cevap veririm. Cuma anketlerimizde yine aynı şekilde istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Yine cevap veririm. Şu anda da aklınıza takılan bir şey varsa yazabilirsiniz. Ama genel olarak arkadaşlar benim gördüğüm bütün hocalarınız, istediğiniz hocayı takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz ben çoğunu tavsiye ediyorum. İşte şimdi de söyleyeyim sezon başında Eyüp Hoca'yı, Tunç Hoca'yı, İlhan Hoca'yı, Viney Team, Anıl Hoca'yı, Fatih abiyi, Şükrü'yü, Şükrü Hoca'yı, ondan sonra unuttuğum Barış abi var, Erol abi var. Hani atladığım varsa kusura bakmasın. Hocalardan birkaç tanesini seçin. Yani hep yani 13 tane kanalı izlemek de sanki bence zor gibi arkadaşlar. Seçin içinden beğendiğinizi. Sallıyorum, soru çözümleri için Şükrü Hoca'yı dinlersiniz. Deneme çözümleri için bana gelirsiniz. İşte konu anlatım için Eyüp Hoca'yı dinlersiniz. Mesela hani örnek veriyorum. İşte Erol Hoca'nın check-up şeyleri var, denemeleri var. Onları izleyebilirsiniz. Ya bir araştırın şöyle bir. Benim tavsiye edebileceğim kanallar bunlar. Ama bütün iş arkadaşlar sizde. Ders çalışmanız lazım. Lütfen 4 ila 6 saat arası kesinlikle masanın başında oturmaya alışın. Çünkü daha da arttıracağız bu süreyi. Şimdilik hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.